Enderun Medya.
Abdullah Yıldız. Hidayet dileriz. İçimizdeki bazı zavallılar Allah'a, Kur'an'a, peygambere ve peygamberlere, ashab-ı kirama, dine ve diyanete, imam hatiplere, dindarlara dil uzata dursunlar, İslamiyet'i ön yargısız inceleyip Kur'an-ı Kerim'i ve Efendimizin örnek hayatını okuyanlar hidayete eriyorlar ve huzuru İslam'da buluyorlar. Gazeteci Adem Özköse'nin yeni çıkan Cennete Otostop iki kitabını bir solukta okurken dedim ki keşke bizdeki İslam cahili zavallılar da bu kitaptaki ilginç hidayet öykülerinden haberdar olsalar. Biz İslam'a dil uzatanlara aynı saldırgan dille cevap vermeyiz. Aksine onlar ve kendimiz için hidayet dileriz. Öyküleri incelerken mühtedilerin İslam'ı seçmelerini sağlayan ortak saikler dikkatimi çekti. Dünyanın dört bir yanında hayatlarındaki amaç ve anlam boşluğunu fark edip ciddi bir arayış içine giren insanların, dinleri araştırırken Kur'an'ı veya Peygamberimizin hayatını ya da İslamiyet'i anlatan kitapları ön yargıdan uzak bir şekilde akıl ve mantık süzgecinden geçirerek okuduklarında tevhidin hakikatini kavrayıp hidayete ermeleri karşısında keşke bizimkiler de ön yargısız okuyabilseler dedim. İçimde güçlü bir gaye arayışı vardı. İslam bana aradığım bu gayeyi ve anlamı sundu diyen Yunan Viktor Ahmet, on beş Temmuz'da Allahu Ekber nidalarından çok etkilenmiş. Namazda Allah'a yönelmek, ona yakın olmak, onun huzurunda olmak bambaşka bir duygu diyor. Müslüman oldukları halde İslam'la hayli mesafeli bir hayat süren seküler Türklere dikkatli bir üslupla yaklaşılmasını öneriyor. İtalyan Lazaro, Ömer ise Batı'daki büyük anlam boşluğunun felsefi, ahlaki, kişisel, sosyal tıkanıklığın altını çiziyor. Bu boşluk sürekli yeni şeyler denenerek aşılmaya çalışılıyor ama bir kurtuluş, bir çıkış bulunamıyor. İntiharlar artıyor, aile çöküyor. İşte bu noktada ruh ve maddenin hakkını veren İslamiyet, güçlü ve bütüncül bir ilah anlayışı, tevhid ve risalet anlayışıyla insanlığa hayat bahşediyor.
Ateizm ve deizm boşluğunda kıvranıp intiharı bile düşünmekteyken, İslam beni içinde bulunduğum boşluktan kurtarıp çıkardı ve hayatıma bir mana kazandırdı diyen Amerikalı Zakaryas, Zekeriya şunları söylüyor. Benim için inanmak umut ve huzur demektir. İman insanı insan yapar. Namaz hem itikadın hayata geçişte başlangıç noktasıdır, hem de insana Allah merkezli bir hayat yaşama imkanı sunar. Hollandalı Jack, Yakup çok net bir teşhis koyuyor. Batı'da insanlar paranın ve sınırsız özgürlüğün huzur getirmediğini artık fark ediyorlar. Hayatlarında tahmin edemeyeceğiniz büyüklükte bir boşluk var. Tüm dünyevi imkanlarına rağmen hayatı anlamlandıramıyorlar. Bu da her geçen gün daha da büyüyen bir anlam açlığına neden oluyor. Hristiyanlık bu açlığa ve inanç boşluğuna cevap veremiyor. Bana göre batıdaki insanlar aslında İslam'ı ve İslam'ın yaratıcısını, Allah tasavvurunu arıyorlar. Ve bizden biri, Nuran, Almanya'da doğmuş. Seküler bir aileye mensup. Evinde namazı kılındığını hiç görmemiş. İnançsız büyümüş. Para kazanmak hayatının tek gayesi. Bir gün bir kırılma yaşamış. Bilgisayar başında bir makine olduğunu, bilgisayarın kontrolüne girdiğini fark edip dehşete düşmüş. Ruhumu ihmal edip adeta makinenin kölesi olmuştum. Birden ne kadar zavallı ve güçsüz olduğumu fark ettim. Uzun uzun ağladım ve o gün şirketten istifa ettim, diyor Nuran. Maddenin tanrılaştırıldığı modern dünyadan arınmak için Latin Amerika'ya ve tam bir doğal hayat yaşayan Amazon yerlilerine ulaşıyor. Altı ay onlarla kalıyor. Her şeyi yöneten büyük bir gücün varlığına inanıyor. Dua ve namazla şifa buluyor. İslam, insanın tüm arayışlarının varacağı son noktadır. Şifa, Allah'ı gerçek anlamda tanımaktır, diyor. Mühtedilerin İslam hakkındaki ilginç tespitlerinden bazıları. Venezuelalı Marcos. Okuduğum hiçbir kitap Kur'an kadar gerçekçi ve etkili bir şekilde insana hitap etmiyor. Sanki uyarılar direkt bana. Kur'an'ın korku ve umut arasında kurduğu dengeye hayran kaldım. Hollandalı Wendy. Secdeye kapanınca yıllardır yoğun şekilde hissettiğim ağırlık yavaş yavaş kayboldu. İçimi büyük bir rahatlık ve ferahlık sardı. Beni uçurumun kenarından kurtaracak gücü buldum. Belçikalı Som, Bilal. Namaz esnasında hayat ve zaman bir anda duruyor ve bu dünyadan farklı bir alemle irtibat kuruyorsunuz. Tekrar bizimkilere de hidayet diliyoruz.